Evet, yeni güne başlarken finansal piyasalara dair bir de yorum alacağız. Karşımızda Kudret AYYILDIR var, G C M Yatırım Araştırma Müdürü. Kudret Bey günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Semra Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Enflasyon raporu açıklanacak bugün. Yılın ikinci enflasyon raporu. Merkez Bankası e, yıl sonu enflasyon tahminlerinde bir güncelleme yapacak mıdır sizce bugün?
Baktığımız zaman aslında teorik anlamda burada bir revizyonun olması gerekiyor. Çünkü e, Nisan ayında piyasa katılımcıları anketinin enflasyon beklentisinin yüzde kırk dört nokta on altı olduğunu görebilmekteyiz. Son dönemdeki enflasyon rakamları geldiği zaman da burada yüzde yetmişlere yakın bir enflasyon gördük. Her ne kadar yılın ikinci döneminde baz etkisi kaynaklı bir geri çekilme izleniyor olsa da aylık enflasyon rakamları özellikle bu noktada mevcut hedef noktamıza ulaşabilme konusunda bir miktar soru işareti barındırıyor. <coughs> Tabii burada Merkez Bankamızın yüzde otuz altılık yıl sonu enflasyon rakamını nereye çekmesi ya da e, çekecek ya da çekmeyecekse de bunu nasıl izah ettiği de çok önemli. Yani bugün Fatih Karahan'ın açıklamaları bu anlamda çok önemli olacaktır. Çünkü burada otuz altıyı otuz sekize çekmemizin ya da otuz altıyı kırka çekmemizden ziyade e, buradaki verilecek mesajlar çok önemli. Çünkü Merkez Bankamızın son süreçteki, hatta bir önceki enflasyon raporu sunumunda e, vurgulamış olduğu konu şuydu. Yıllık bazda baz etkisiyle bir düşüş izleyeceğiz ama aylık bazda beklentilerimize paralel bir senaryo ilerleyecek mi? Bu konu çok önemli. Faiz temposunu da bu belirleyecek vurgusu yapmıştı. Nitekim matematiksel olarak baktığımız zaman eğer biz yüzde otuz altılık yıl sonu enflasyon hedefine ulaşacaksak bundan sonraki her enflasyon verisinin maksimum yüzde bir nokta yetmiş bir yetmiş iki bandında gelmesi gerekiyor. Eğer bu rakam aylık bazda yüzde ikiye çıkarsa benim burada gördüğüm otuz dokuz kırk bandı. üçe doğru yaklaştığı zaman da bu rakam elliye doğru çıkabiliyor. Tabii bu işin matematiksel boyutu. Bu açıdan da bugünkü sunumdaki açıklamalar oldukça kritik olacaktır. Faiz tarafında da gelecek dönemde ekstra bir artış yapmayacağı senaryosunu da gündeme taşıdığımız zaman burada bir miktar revizyon ve buna ilişkin sıkı mesajların verilebileceği bir sunum gerçekleşebilir.
Evet. E, Merkez Bankası aslında ilk günden bu yana hep sterilizasyon ifadesini kullanıyor ve sadeleştirme politikalarına dikkat çekiyor. O anlamda bakıldığında belki bugüne kadar, yani Merkez Bankası'ndaki yönetimsel değişiklikten bu yana atılan en önemli sterilizasyon kapsamında atılan en önemli adım menkul kıymet tesisi zorunluluğunun kaldırılmış olması. Bu sabah itibariyle resmi gazetede yayınlandı ve artık bu zorunluluk kaldırıldı. Bankaları çok zorlayan bir düzenlemeydi ama e, baktığımızda da gerçekten hem e, Bankaların tuttuğu döviz tevdiat hesaplarını sınırlayan hem de Türk lirasının değerini artıran, Türk lirasının cazibesini artıran bir düzenlemeydi ama şu anda o düzenlemeye ihtiyaç kalmadı. E, bu adımı siz nasıl değerlendirirsiniz? Yani hem bankalar açısından hem de dolarizasyon açısından e, bu adım e, nasıl etkisini gösterir?
Aslında çok olumlu bir gelişme ki bir önceki bölümde de, yani altı Nisan'da da bu süreç e, sonlanabileceğine ilişkin açıklamalar gelmişti. E, bir geçiş dönemi yaşıyordu Türkiye ve bu geçiş dönemiyle birlikte aslında T L tarafındaki cazibeyi korumak açısındaki mevcut geçiş bölümünde yabancıların da buradaki ilgisi, ki son dönemdeki Merkez Bankamızın rezerv artışına yönelik hamlelerini de görebiliyoruz. Burada belli aksiyonlardan vazgeçilme sürecini oluşturdu. Nitekim bugünkü karar da bunun en önemli göstergesi. Özellikle dediğimiz gibi son dönemdeki yabancı ilgisi, tahvil tarafındaki süreç, bankanın, bankaların bu noktada bu sürece zorlanmıyor olması bu geçiş döneminin en temeldeki detayı olarak karşımıza çıkıyor. Bu açıdan da mevcut süreci olumlu olduğunu görmekte fayda var. Bundan sonraki süreçte de özellikle bu ilgi devam edecek olursa bu tür ekstra önlemler almaya da gerek kalmayacağını söyleyebiliriz.
Evet. Ee, geçtiğimiz hafta Cuma günü gözler S and P'deydi ve S and P beklentiler doğrultusunda Türkiye'nin notunu artırdı. Arda arda bir not artışları geliyor Türkiye'ye ilişkin olumlu değerlendirmeler, olumlu raporlar geliyor. Yani dolayısıyla da hem Türkiye'nin C D S'inde bir düşüş var. iki yüz seksen ikinin de altında, dün iki yüz yetmiş dokuzu da gördü. Ee, bir yandan da Türk varlıklarının çok ciddi bir ilginin e, yaşandığını görüyoruz. Bu tabloyu siz nasıl değerlendirirsiniz? Yani bu devam eder mi? Ee, bir yandan da çok ciddi aslında e, döviz girişi olduğu için de e, Merkez Bankası bu sefer rezervlerini de güçlendirmeye devam ediyor ve rezervlerinde ciddi bir e, artışın da yaşandığını dikkat çekiyoruz. S and P dün yapmış olduğu açıklamada hem cari açığa bakacağız hem de net rezervlere bakacağız. Bundan sonraki not artışını dedi ki diğer kuruluşlar da muhtemelen aynı verilere bakacaktır. Bu tabloyu siz nasıl değerlendirirsiniz? Yani bu tablo bu şekilde devam eder mi? Yabancı girişini nasıl etkiler?
Aslında uzun zamandır aradığımız bir tablo, yabancı bakış açısındaki iyileşmenin çok net bir şekilde aksiyonlara dönüştüğü bir ortam. Tabii bu çok kolay olmadı. Özellikle geçtiğimiz yılki Cumhurbaşkanlığı seçiminden sonra başlayan e, rasyonel politikaların devamlılığı ve buradaki yerel seçim öncesinde alınan aksiyonlar, verilen mesajlar aslında bu süreci çok net bir şekilde oluşturdu. Bundan sonraki süreçte de yeni bir şoklarla karşılaşmazsak hem içeride hem de dışarıda, çünkü çok fazla gelişme söz konusu.
Bu şoklar olmadığı müddetçe şu anki e, mevcut konjonktürde yabancı ilgisinin daha fazla gelebileceğini de söyleyebiliriz. Çünkü baktığımız zaman enflasyonla mücadele konusunda çok kararlı bir tutum var. E, Merkez Bankası'nın bu tutumuna ek olarak maliye cephesinde de tasarruf tedbirlerinin daha da net bir şekilde masaya konacağına ilişkin açıklamalar geldi. E, yerel seçim öncesinde Merkez Bankamız faiz artışına gitti. Nitekim yerel seçim öncesinde Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch'in e, buradaki değişimi çok önemliydi. Nitekim S and P'den de bu bekleniyordu. Bundan sonraki süreçte de Moody's'ten de beklenti söz konusu. Tabii daha önceye çeker mi çekmez mi ayrı konu ama yabancı bakış açısında hem kurumlarda, ulus kredi derecelendirme kuruluşlarında hem de e, yabancı şirketlerin raporlamalarında Türkiye'ye ilişkin bakış açısı oldukça iyimser.
Hı hı.
Mevcut rasyonel politikaların devamlılığı, Merkez Bankamızın burada rezervlerini arttıracak her hamle yeni dönemdeki yabancı ilgisinin daha da fazlalaşmasına olanak tanıyacaktır.
Hı hı. Kur tarafına baktığımızda kurda çok e, ciddi bir yatay seyrin devam ettiğini görüyoruz aslında. Hiç şüphesiz yabancı girişi de bunu destekliyor. Bir yandan da rezervleri güçlendiriyor. E, tersine dolarizasyon yaşanabilir mi önümüzdeki süreçte? E, ya da bunu söylemek için çok mu erken? Bireylere baktığımızda, bireysel içeride yerli bireysel yatırımcılara baktığımızda seçim öncesinde ciddi bir döviz alımı gerçekleştirirken bugüne baktığımızda döviz satışı gerçekleştiriyorlar. Döviz tevdiat hesaplarından belki ilerleyen haftalarda bunu çok daha net bir şekilde göreceğiz. E, bu bize tersine dolarizasyonun e, başladığını gösteriyor mu ya da bunu söylemek için biraz erken mi?
Bunu söylemek için erken olmakla birlikte şunu özellikle vurgulamakta da fayda var. Evet, seçim öncesinde bir bilgi kirliliği vardı ve insanlar bu noktada finansal okuryazarlık konusunda da çok iyi noktalarda olmadığı için de bu endişelerden dolayı bazı e, panik havasıyla e, bu düşünce içerisine girebildiler. Ama yılın başından itibaren özellikle biz işin, bu işi meslek olarak yapanlar hep şunu söylüyorduk. Yani T L'nin e, enflasyondan daha az değer kaybedebilme senaryosu rasyonel politikanın devamlılığıyla esas olacaktır. Nitekim yılın ilk üç ayında kabaca yüzde iki, yüzde iki buçuk yükselen dolar Türk lirası her ay boyunca Nisan ayında yedi aylık seriyi bozdu. Şu anda da biraz daha hareketler sakin gidiyor. Yani baktığımız zaman hem portföy dengelenmesi açısından hem de mevcut yeni yatırımlar açısından biz e, dolar tarafında yeni bir aksiyona geçilmemesi vurgusunu konuşuyoruz. Eğer bizim bu noktada dolar almak gibi bir zorunluluğumuz yoksa, yani bu tarz bir iş girişiminde e, değilsek, sadece yatırım tarafında bakıyorsak alternatif kaynakların oldukça cazibeli bir görüntü içerisinde olduğunu görebiliyoruz. Yani hem yılbaşından bu yana borsa performansı hem T L mevduatın gelmiş olduğu bir nokta burada aslında çok daha farklılaştırıyor. Yılın kalan bölümünde de e, bu bölüme ilginin artabileceğini, T L tarafındaki güçlenmenin e, enflasyondan daha fazla, daha az değer kaybedebilme stabilitesiyle devam edeceği bir görüntü izleniyor. Yani yıl sonundaki dolar Türk lirası tahminlerine baktığımız zaman o çok agresif bir tutum içerisinde olunmadığını görebilmekteyiz. E, bu açıdan da tabii ki gelecek dönemde dövizden çıkışlara, T L tarafına geçişlerin artabileceği bir görüntü söz konusu olacaktır. Ama burada yine bir yanlış bilgi oluşmasın, bir bilgi kirliliği de oluşmasın. Yani burada dolar Türk lirası düşecek, şu anki bulunduğu rakamların çok çok altına düşecek gibi bir düşünce içerisine girmesin e, insanlar. Burada tabii ki dolar Türk lirası yükselecektir ama yükseliş hızının gitgide yavaşladığı bir ortamdayız. Bu açıdan da yıl sonu beklentileri aşağı doğru çekilmeye başlanıyor. E, Buna bu açıdan bakmakta fayda var.
Peki, çok teşekkür ederiz Kudret Bey. Çok sağ olun yayınımıza katıldığınız için. Değerli bilgileri bizimle
Ben teşekkür